Selamun aleyküm. İsrail'de neler oluyor? Yani şu anda gözüken, hani bu Atari oyununda böyle bildiğin artık son kerteye gelmişsindir. Her yerden üstüne saldırı vardır. Ne yaparsın? Bütün tuşlara basarsın ya böyle pat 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 kendini kurtarmaya çalışırsın. Aynen bütün dünyada şu anda bu oluyor. Her yerden her şekilde insanları sıkıştırmak, baskılamak için yapıyorlar ama bu onların aslında vadelerinin dolduğunu gösteriyor. Peki bu arada ne oldu? Yani bu olaylara kilitlenmişken biz İsrail'i takip ederken ki o konuya değineceğim. Aşı pasaportu çıktı arkadaşlar. H E S uygulamasına eklendi. Sessiz sedasız ki bunu çoğu ülke, Fransa falan reddetti senatosu tarafından. Bir şekilde orada böyle artık savaşlar bu şekilde yapılmıyor. Yani tankla, topla, tüfekle bu ülkeye giremediler. Bölücülükle, sağ, sol, Atatürkçü, şucu, bucu, Alevi, Sünni, Laz, Çerkez bölemediler. Şimdi arkadaşlar biyolojik olarak girmenin derdindeler. Hani bu konuda lütfen araştırmalarınızı yapınız. Şimdi İsrail'de neler oluyor? Oraya gelelim. Batı, özellikle İsrail içeride işbirlikçisi yeterince yoksa o savaşa girmez, giremez. Çünkü ötleri çıtlar. Tarihin gördüğü en korkak Batı'yı yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerden sonra tamamen materyalizme dönen Batı'da artık vatan sevgisi e, diye bir şey kalmadığı için bunlar bu dönemde özellikle yüz yüze savaşlardan uzak dururlar. Örnek derseniz altı gün savaşları. İsrail general çıktı, açıklamasını yaptı. Dedi ki biz bunu yıllarca planladık. İnceleyen görür. Arap ordusu içindeki ihanetleri, Mısır Savaşı kazanırken nasıl ordunun geri çekildiği, önle İsrail ordusunun önlerinin boşaltıldığı, Suriye'de neler olduğu, yani bunları biraz inceleyen görür. Mesela yine bir örnek, koca koca tanklar, uçaklarla gidiyor İsrail ama o köyü komple etrafından dolaşıyor. Ufak bir çatışma dışında o köye girmiyor. Soruyorlar neden girmediniz, o köyü almadınız, ezip geçmediniz? <laughs> Ve yine İsrail general şunu söylüyor. Onlar samimi Müslüman, istihbaratımız vardı. Açıklamaları arşivlerde var. O yüzden bu şeytaniler düşmanı kendileri oluşturup vakti gelince bakın yendik diyen zavallılar. Örnek en yakınımızda Irak'ın direnişsiz işgali. Ya böyle bir şey mümkün mü? Direnişsiz.
Şu savaşıyormuş, İsrail zor durumdaymış, içeriden onlara roket atılıyormuş. Araştırmasam da bu palavradır diye bakarım. Çünkü önümde tarih bilgisi var. Ha bu kalkıp da onlar şu anda böyle çok iyi durumdalar falan anlamı çıkarmayın. Vakitleri doldu Siyonistlerin. Bu Tevrat'ta da var. Ki Yahudileri tek bir sınıf olarak almayın. Bakın Kudüs'e girmeyen, <clears throat> Siyonizme karşı olan yüzde elliye yakın bir Yahudi grup var. Neden Kudüs'e girmiyorlar? Çünkü Kudüs'e girerlerse başlarına Tevrat büyük felaketler geleceğini yazıyor. Ve Tevrat'ta aynen bunu söylüyor. Yıllarına kadar kuzeyden gelen büyük bir ordunun <laughs> onları parçalayacağını söylüyor ve kendinizi düzeltin diyor. Kur'an'da da bunun karşılığını bulursunuz. Eğer kendinizi düzeltmezseniz her taşın haber vereceği vaktin yaklaştığını söylüyor. İşte <clears throat> bu çerçevede eğer bir zafer bekliyorsanız önce o samimi Müslümanlar lazım. Ama bu da yakında inşallah. Yine size yakın tarihimizden örnek vereyim. bin dokuz yüz on beş Çanakkale nedir? Zaferi, mutlak zaferi. Kırdık geçtik. O kadar planlar yaptılar. Yerle bir oldular. Ki videolarım içerisinde var. Peki bin dokuz yüz on altı Kuttul Amare. Rusya aradan çekildi. Bütün Afganistan, e, Hindistan her yer karıştı. İngilizler berbat durumdalar. Almanlar bütün ordularını ki Kavgam kitabında var, E, batıya çektiler ve darmaduman edeceklerdi. Kavgamda ne diyor? İçeride bir darbe oldu. Peki tahmin edin bu darbeyi kimler yaptı? Ve Almanya çok ağır anlaşmalarla savaştan çekildi. Fark etmez. Peki biz ne olduk? Savaşı kazandık. Kuttul Amare'yi de kazandık. Birinci Dünya Savaşı'nın kesin galibiyiz. Afganistan'la birleşmek üzereyiz. Her yerde hareketlenmeler başladı. Sonra Alman bir general, acaba sizce kimdir bu? Filistin'de bir karışıklık, aynı Balkan Savaşları'nda hak etmediğimiz bir yenilgi gibi içimizdeki hainler devreye girdi. Bürokrasisiyle, komutanlarıyla ve kazandığımız bir savaşta çok ağır şartları kabul ederek ki padişahın da imzalamadığı bir anlaşma ile Sevr ile bir anda e, bütün silahları teslim eden, orduları dağıtan bir duruma geldik. Kazandığımız savaşta arkadaşlar. Ki o durumda o Çanakkale Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin durumunu bir okusanız perişan haldeydiler.
Devam edelim. Peki biz ne yapabiliriz? <laughs> Şey vardı. Ya diyorlar, birine soruyor mecliste, hiç sesi çıkmayan bir ağa var. Diyorlar ki ya herkes sana saygı duyuyor ama sen de çıkıp hiç konuşma yapmıyorsun diyor. Osmanlı'nın şartları belli. Peki yani bu durumda ne yapılabilir? Yani bize bir yol göster. Yani herkes sana öyle büyük bir saygı duyuyor ki sen de bir şeyler olduğu belli. Bir sözünü söyle. Ya, diyor ki ya ben söylerim ama siz uymazsınız. Ya sen söyle bir hele diyorlar. Belki hani yapabiliriz. İyi diyor. Ben anlatayım da diyor. Bizim diyor köyde diyor sürüye diyor iki tane köpek vardı. Sürü büyüdü. Biz buna iki köpek daha ekledik diyor, çoban köpeği. Sonra diyor sürüden diyor koyunlar kaybolmaya başladı. Bu, bunun sebebini araştırınca diyor sonradan gelen iki köpek diyor kurtlarla anlaşmış. Kurtlar koyunları parçalıyor. Bunlar da paylarını alıyor. Peki biz ne yaptık diyor. Bu iki köpeği öldürdük. Fakat sonra ne oldu diyor. <laughs> Sürüden koyunlar kaybolmaya devam etti. Sebebi neydi? Çünkü ilk baştaki o iki dürüst köpek de bu işi öğrenmişti ve on, o hain kurtların izinden gidiyordu. Bunları da öldürdük diyor. Geriye diyor <laughs> hainlerden kimse bırakmadık. Ondan sonra diyor artık kurtlar diyor bizim sürümüze yaklaşamaz oldular. Şimdi bu işin çözümü halkın bilinçlenmesi, insanların bilinçlenmesi. Yani peki bu nasıl olacak? Arkadaşım senin kitabının ilk cümlesi oku. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Kur'an'ı oku. Sünneti, hadisleri oku. Orada sana olan uyarıları iyicene zihnine yerleştir. Ve ondan sonra ne gerçekleşecek arkadaş? Sen önce kendinde bir inkılap yap. Bak Allah ne diyor? Adalete sahip çıkana ben sahip çıkarım diyor. Ahlaka sahip çıkana ben sahip çıkarım diyor. Sen önce kendi aleyhine bile olsa adaletli ol. Kendi aleyhine bile olsa ahlaklı ol. Gör bakalım nasıl Allah'ın nusreti, yardımı sana tez elden yetişmiyor mu? Allah'ın yardım etmediğine kim, hangi şey yardım edebilir? Allah'ın yardım etmediğini kim zafere ulaştırabilir?
Bu arada biz hak ettiğiniz gibi yön-, yönetilirsiniz hadisini bile yanlış anlıyoruz. Bakın hadisleri yok etmeye çalışıyorlar, yok edemediler. Fakat anlamlarıyla oynuyorlar. Kur'an'ı yok etmeye çalışıyorlar. Çok büyük çaba gösterdi, yok edemediler. Mealleriyle oynuyorlar. Peki anlamıyla oynadıkları hadis nedir? Hak ettiğiniz gibi yönetilirsiniz. Peki bu ne anlama geliyor? Siz iyi olursanız başınıza iyi yönetici anla-, gelir anlamına mı geliyor? Peki e, diyelim ki kötü yöneticiler geldi Emevilerin başında. Cidden zalimler geldi. Peki Emeviler e, İslam'ın kılıcı olmaya devam ettiler mi? Zaferler devam etti mi? Etti. Bakın eğer siz iyi olursanız başınıza şeytan bile gelse kılını kıpırdatamaz. Yanlış bir iş yapamaz. Esir olamaz. Hainlik yapamaz. Yani o açıdan halkın iyi olması birinci önceliktir. Halk iyi olursa <laughs> başa kim gelirse gelsin iyi yönetilir. Bakın bu hadisten anlamamız gereken budur. Başa en iyi yöneticiyi getir. Sersefil, rezil, ahlaksız bir toplum ilerleyemez. Tembel bir toplum başarılı olamaz. Yani bakın ikisini kıyaslayın ve bu dediğimin anlamını çıkartın. Peki oku kardeşim, ilk emir Kur'an, hadis oku, tarih. Ama tarih, gerçek tarih oku. Bakın tek bir şeyle yetinmeyin. Ka- e, kafanızı sorgulayın, sorgulayın. Yani buna ben niye inanayım? Peki burada bu böyle diyor, karşı taraf ne diyor? İki taraflı okuyun. Sol, sağ, yukarı, aşağı fark etmez arkadaşım. İki taraflı oku. Kim dost, kim düşman, kim münafık bu zamanda bilemezsin. Adam son derece iyi Müslüman da olabilir. Ama e, belli e, anlaşmalar yapıp bazı yanlışlar size empoze etmek zorunda kalmış bile olabilir. Bazı doğruları savunacağım diye böyle bir yanlış yola girmiş de olabilir. Ve sonra kardeşim ilk kelimesi nedir senin marşının? Korkma. Korkma. Niye? Allah'tan korkan düşmandan korkmaz. Ve Müslümanlıkta kesinlikle olmayacak olan şey nedir kardeşim? Bana ne deme kardeşim. Bilirsiniz Kanuni'nin meşhur hikayesidir. Ee, soruyor, diyorlar ki çok büyük bir alim var. Ona bir e, yazılı soru gönderiyor. Diyor ki Osmanlı ne zaman yıkılır? Cevap geliyor kısacık, bana ne? Tekrar yanına ulaklar gönderiyor. Ya Osmanlı ne zaman yıkılır diye padişahımız soruyor. Tekrar aynı cevap, bana ne? Geri geliyorlar.
Padişah Kanuni Sultan Süleyman kendisi gidiyor. Yahu diyor bana ne? Başka cevabın yok mu? Ne demek bana ne? Bir soru sordum, cevaplasana. Yok diyor padişahım, cevabım bana ne? Eğer insanlar onun başına şu gelmiş, burada bu olmuş, dışarıdaki Müslümanlar ezilmiş, halklar zulüm görmüş, Müslüman olsun olmasın bir yerde zulüm varken bana ne diye diyorsan diyor felaketi bekle. Peki bizde gerileme ne zaman başladı? Aztekler, Avustralya yerlileri, Kızılderililer zulüm görürken bana ne dedik? E o zaman biz Osmanlı olarak zulmü hak etmedik mi? Bu zulüm, o ateş, o mazlumun ahı seni de yakmaz mı kardeşim? Yakmaz mı? Yani kısaca bana ne diyemezsin kardeşim. Sınavdasın, sınavda. Sonu sonsuzluk olan bir sınav. Sonu sonsuzluk. Senin için, herkes için sonsuzluk başladı. Milyon sene sonra bile bu dünyada nasıl yaşadığını konuşacaksın. Korkakça. Çekindim, çekincem, maaşımı kaybederdim, şunu hallederdim, bunu halledemezdim. Ee, bana kötü derlerdi, kötü gözle bakarlardı ama çocuklarım vardı. Ya arkadaşım, milyon sene bu korkaklığını mı konuşacaksın? Yoksa delikanlı dik duruşunu mu ahirette konuşacaksın cennete gittiğini farz etsek bile ki Allah inşallah cümlemize nasip eder. Ama bir, bir de bu işin <laughs> cehennem çukuru olma ihtimali var. Kabrinin ateş dolma ihtimali var kardeşim. Ateş, ateş, ateş olma ihtimali var kardeşim. Ne yapalım, ne yapalım diye aklınızdan geçti değil mi? Yani birazcık böyle imanımızdan korktuysak. İlk önce şu kahrolsun İsrail propagandası, bu slogan İsrail ve Batı'nın ürünüdür. İşlerine geliyor. Bir, Müslümanların gazını alıyor. Ayrıca dikkat edin, kahrolsun bağırdıkça bunları bütün televizyonlarına taşıyorlar. Dünyada her yerde gösteriyorlar. Müslümanlığı vahşi gösteriyor. Yahu bir peygamber ordusu kahrolsun diye bağırdığını siz duydunuz mu? Hadislerde, tarihte, siyerde böyle bir şey gördünüz mü? Ne yapılabilir? Yahu en basitinden örnek, marka giyme, almaya adam ol. Hani adam ol, marka giyme dediğimiz sözde iman ehli, bakın imanına laf ediyorum. Ama kaliteli diyor, yerli alamam diyor. Yahu hesabını veremeyeceksin. Şu anda savaşlar en birincisi ekonomik. En basit bunu yapamıyorsan Büyük sıkıntı çekeceksin. En azından en kötüsünden bir işçinin, evet başımızda, içimizdeki sanayicilerde de çok sıkıntılar var ama en azından bir Türk işçisinin elinin dokunduğu bir şeyi almaya özen göster ve markadan, pahalılıktan, gösterişten uzak dur. Abdülkadir Geylani'nin bir kitabı var, Riya diye. Yani ihtiyacın yokken sırf hava atayım diye senin aldığın bir gömlek bile senin için cehennem gömleği olur. Ayakkabı bile. İhtiyacın kalitelisini al, ihtiyacını al. Ama hava atmayı düşünecek şekilde şu markalardan uzak dur bakalım. O arttırdığım parayı da nasıl kullanabilirim? Nereye iyilik yaparım diye bir düşün ya hele. Bakın tekrar bu işin çıkışı nerede? Adalet aleyhine de olsa yücelt. Ahlak aleyhine de olsa yaşa. Allah o zaman yardım ederim diyor. Kur'an'ı okuduğunda göreceksin. Allah Celle Celaluhu yardımı olmadan hiçbir şeyin yardımı olmaz. Zafer olmaz. Bakın slogana geri döneyim. Slogan atacağına kahrol diye. Ya şunu niye yapmıyorlar? Bağıra çağıra değil, gözyaşları içinde. Akşemseddin Hazretleri, e, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri gözyaşlarıyla toprakları çamur yapıyorlardı fet-, fetih için. E, samimiyetle yapılmayan, gözyaşıyla yapılmayan, böyle bağıra çağıra dua da olmaz. E, orada samimiyetle, gözyaşıyla adalet için dua et be kardeşim. Bakın şu kırık dökük bir dua size söyleyeyim. Bu kırık dökük dua bile ne kadar çok işe yarayacak. Allah'ım zalimleri kahret. Bizi peygamber ordusu eyle. Şu dünyada adaletin gerçekleşmesi için kalbimize ilham ver desen, bakın bu kırık dökük dua ile bile tüm dünya insanlığını harekete geçiren bir çağrı yapmış olursun. Adalet için dua ettiğini şu meydanlarda bir göster. Ahlak için, insanlık için o meydanlara çıktığını bir göster. Sen Yahudinin bile zulüm görmemesini isteyen bir hoşgörü ikliminin, bir peygamberin e, ümmeti olduğunu bir göster şu dünyaya yahu. Bakın bu şekilde tüm dünyaya bir çağrı yapmış olursun. Ve son söz olarak da şeytanın hilesi zayıftır. Oku kardeşim, oku. İlim farz, ilim her Müslümana farzdır. Ve tefekkür sorgulamadır. Sorgula, sorgulamadan hiçbir şey öğrenemezsin. O sadece ezber olur. Ve Allah'ın Gurur duyduğum dediği aklı yaratmasıdır. Ve bu aklı herkese vermiştir. Kendi aklına sahip çık kardeşim. Çünkü sen o aklınla yargılanacaksın. Ve kalbinle yargılanacaksın. O kalbine soktuğun e, niyetle yargılanacaksın. Allah niyetimizi halis kılsın. İnşallah tarafında olan rızasına ulaşanlardan eylesin. Cümlemizi, cümle insanlığı inşallah. Allah'a emanet olun.